Kayseri yedi sayıya çıktığı zaman eyvah ben heyecanlıyım, maçı kaybettik diye.
yedi sayı fark açıldığında maçı kaybedeceğimize inandım mı?
Hayır.
Beklediğimizden zor geçti aslında. Kazanmaya gittik ama üç tane eksiğimiz vardı.
Maç sabahı kötü bir rahatsızlık geçirdim. Biraz rahatsızlandım, hastaneye kaldırıldım. Takım arkadaşlarım da etkiledi tabii bu rahatsızlık.
Kalan oyuncularımızla çok iyi mücadele ettik. Ee, Kayseri takımını da tebrik ediyorum. Çok genç ve dinamik bir takım. Ama biz gereken yerde gerekli hamleleri yaparak galip gelmeyi başardık.
Arkadaşlarıma da güveniyordum, kendime de güveniyordum. Yani maçın sonunda biz alacağımızı zaten biliyorduk. Tecrübemizle galip gelmesini bildik.
Ama deplasmanda kazanmanın vermiş olduğu mutluluk tabii ki üstümüzde çok yoğun. Ee, üç takım arkadaşımızdan yoksun çıktık sahaya. Bu tabii bizim için çok büyük bir dezavantaj. Ee, ama dediğim gibi e, tecrübemizle karşı takımın gençliğini yenerek mutlu mesut bir şekilde Çorlu'ya döndük.
iki bin altıdan beri bir kulüpteyim. Evinde altyapısında yetiştiğim bir takımda ilk maçıma çıktım. O da deplasman maçıydı. Galip geldik, sevinçliyiz.
Maçı oynamaya gidip de orada oynayamamak çok kötü bir duygu. Bir de bunu hastalanarak olması daha da kötü bir duygu. Ama hep gönlüm de yüreğim de her şeyim onlarlaydı. Onlar da kazanmayı bildiler. Güzel mücadele ettiler. Hepsini tek tek tebrik ediyorum.
Maçın kırılma anı o bir tane vardı ya uzun. Onun elinden top kaçırmasıydı. Bir tane Evet, Pota altında.
Pota altında. evet.
Zor bir deplasman oldu. Ee, bir de eksikliklerimiz vardı, sakatlar vardı. Üç tane sakat arkadaşımız vardı. Ona rağmen e, maçı aldık. Sevinçliyiz. Önümüzdeki maça bakacağız. Onu da alacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Sizlere güveniyorum.
Bravo başkan. Basketbolun arka bahçesine girerek Burak Hocam'ın görüşlerini istiyoruz. Buyurun Burak Hocam.
Aykut'un ekstra performansıyla.
Ama hocam burada kesti. Size bir otobüs yolculuğunda muhabir olarak eşlik ettim. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.